Herkese merhabalar. Ben Kripto Madenciniz Ahmet. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir ve sıkıntısız bir şekilde madenciliğinize devam etmektesinizdir. Biliyorsunuz ki dün bir video yayınladım ve o videoda Compass Mining'in Tim Beiko ile olan bir röportajı vardı. O röportajın devamında Tim Beiko diyor ki şu saatten sonra ekran kartı almayın. E, bu çok büyük bir söz. O yüzden bu konuyu ayrı bir şekilde çekmek istemiştim. Ve hemen ertesi günü çekmek istedim. O kadar önemli bir konu ki Compass Mining o konuşmanın, iki dakikalık bir konuşmanın kesitini almış, onu da YouTube'a yüklemiş. Onu ben şimdi hem ekrana yansıtacağım, o ben konuşurken dönsün. Hem de açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Bence kesinlikle bakmanız gerekmekte. Şimdi Tim Beiko diyor ki eğer ekran kartı madenciliğine yeni başlayacaksanız veya ekran kartı madenciliğine başladınız ama da ekran kartlarınız kendini amorti etmedi. Evet, gerçekten amorti etmedi. Amorti önemli bir şey arkadaşlar. Amorti etmediyse yeni bir ekran kartı almayın diye uyarıyor. Ve sonra ekliyor ki bundan altı ay önce olsaydı alabilirdiniz ama şu an için gerçekten yapılmaması gereken bir şey diyor. Bunu söylemiş olması beni bu arada mutlu etti. Neden? Biliyorsunuz ki ben üç ay önce Ethereum kazımı bitmiyor diye bir video çekmiştim. Tim Beiko bu videoyu ben çekmeden iki gün önce Aralık ayında bitmesi gereken Ethereum madenciliğinin iki bin yirmi ikinin Temmuz ayına sarktığını söylemişti ve ben işte üç gün sonrasında video çekmiştim ve demiştim ki hani şu saatte, yani bugün girecekseniz hani girin, yine riskli, çok riskli ama hani bugünden sonra girecekseniz girmeyin. Yani bugün geçtikten sonra bir hafta geçti diyelim, artık girmeyin çünkü yani o haber düştükten sonra altı ay vaktimiz vardı ve o zamanlar ekran kartı amorti süreleri dokuz ay falandı. Hani bir daha sarkarsa zaten amorti ediyorsun, fiyatlar aynı seviyede kalırsa. Eğer vaktinde biterse de üç aylık bir amorti zamanın kalmış oluyor eğer fiyatlar aynı kalırsa. Ki zaten Ethereum P O S'a başarılı bir şekilde geçerse fiyatların on bin dolarlara çıkacağını söyleyenler var. Olur mu olmaz mı orası ben bilmiyorum. Ama yani iyi yönlü bir fiyatlama zaten bekleniyor. Hadi iyi bir yönde fiyatlama olmasa bile bu üç aylık bir amorti süreniz kaldı ya, onu da alternatif coinler kazarak üç ay değil de altı ayda yedi ayda çıkartırsınız. Hani en kötü ihtimalle yedi ay daha geç amorti etmiş olacaktınız. O yüzden hani ben bundan üç ay önce hani şu an hani yumurta kapıya dayandı. Bugün girecekseniz girin, bugün girmeyecekseniz hiç girmeyin. Her geçen gün çok daha riskli derken Tim Beiko da bundan altı ay önce girmek mantıklıydı, şu an değil demiş olması da beni açıkçası mutlu etti. Sonrasında Tim Beiko diyor ki amorti süreleri merge yaklaşırken sisteme bağlı olan ekran kartlarının ne kadar süre içerisinde sistemden çıkacak, bununla ilgili bir konuşma yapıyor. Ve bunun cevabını bize amorti süreleri verir diyor. Evet, bakın yine amorti süreleri konu. Yani ben boşuna Ayda iki defa oturup saatlerimi harcayıp size ekran kartları ve A S I C'lerle ilgili amorti süreleri Excel tablosu hazırlamıyorum. Ben boşuna amorti süreleri önemlidir demiyorum. Ben dört yıldır madencilik yapıyorum. Yani ben bir şey diyorsam boşuna demiyorum arkadaşlar. Ben bu işi çok iyi bildiğimden değil. Yaşadığım tecrübelerden kaynaklı olarak zaten bunları yapıyorum. Bildiğimden değil, yaşadıklarımdan dolayı. Bunu da şu an niye söylüyorum? Yorumlara çok bakmayanlar olabilir. Şu videoyu bir durdurayım. Yorumlara çok bakmayan insanlar da olabilir. Kendimi de büyüteceğim. Ama amorti süreleriyle ilgili video çektiğim için çok fazla insan beni taşa tuttu. Amortisinin hiçbir anlamı yok dendi. Bu hesap böyle yapılmaz dendi. Bununla ilgili video çeken bile oldu. Yani benimle amorti süresi videolarımla ilgili dalga geçmek için video çeken insanlar bile oldu. Ama ne oldu? Bunu yapan insanlar işte ya art niyetinden ya çamur atmak için ya dalga geçmek hoşlarına gidiyordur belki, bilmiyorum. Boşuna yapmış oldular. Yani ben deyince sorun oluyor. Tim Beiko deyince bir şey olmuyor herhalde. E gidin o zaman bu yorumun, bu videonun altına da yazın. Amorti süresi alakasız bir konu diye. Şimdi tabii şunu da söylemek istiyorum. Bu amorti süreleriyle ilgili negatif yorum yapan insanlar ikiye ayrıldı. Yani bana negatif yorumlar yapan insanlar ikiye ayrıldı. Birisi diyor ki, bir grup diyor ki hani amorti süresi dokuz ay diye dokuz ay sonra amorti edeceğin anlamına gelmiyor diyor. Çok haklılar. Yani kesinlikle katılıyorum. Ben amorti süresi videosunu zaten e, bakın siz dokuz ay sonra paranız cebinizde demek için çekmiyorum. Bunu defalarca söyledim. Benim sözüm o ikinci gruba hesabın böyle yapılmaması gerektiğini, amorti süresi videosunun boşuna çekildiğini, buna bakılmaması gerektiğini söyleyen insanlara. Ben yine amorti süresini niye hesapladığımı kaçıncı defa olacak bilmiyorum ama belki onuncu defa söyleyeceğim ama bir daha söylemek istiyorum. Amorti süresi niye hesaplanır biliyor musunuz? Amorti süresi aldığınız ürünün gereğinden pahalı olup olmadığını anlamak için ve ne kadar süreniz olduğunu aşağı yukarı anlayabilmeniz için vardır. Şöyle ki şu an amorti süreleri ne kadar? otuz aylara falan çıktı gerçi ama bu büyük, büyük bir düşüş olmadan önce amorti süreleri kaçtı arkadaşlar? yirmi aydı değil mi? Şunu sormak istiyorum. Amorti süreleri on dört ayken amorti sürelerine çok diyeniniz olmadı mı? Olmuştur. Şu an amorti süreleri yirmi ayken merak ediyorum on dört aya çok diyenler hala on dört aya çok diyor mu? Hadi buna siz şu an cevap veremiyorsunuz. Ben kendi kendime konuşuyorum. Ben kendim cevap vereyim. Beni başından beri takip eden insanlar biliyorlar. Videolarımda söyledim. Hangi videom olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden kart eklemeyeceğim. Ama görmüşsünüzdür. Ben şunu söylemiştim. on dört aya kadar okeyim. Amorti süreleri videolarımın birinde söyledim. Ben ekran kartı amorti sürelerinde on dört aya kadar okeyim. on dört aydan sonra düşünmeye başlarım. Ben bunu niye söylüyorum? Çünkü iki bin on yedi yılında ben bu işe girdiğimde amorti süreleri altı aydı. dokuz aya çıktı. on iki aya kadar gördüm. on iki aya kadar. Ya haliyle diyorum ki on dört ay artık yani Adam keriz demektir deyip almıyorum. Şu an amorti süreleri otuz ay. Bakın şuraya yazıyorum. Amorti süreleri on dört aya düşsün, insana kapış kapış ekran kartı alacak. E bunu neye göre biz hesaplıyoruz? Bir şeye göre hesaplamıyoruz ki, yaşa-, yaşananlara göre hesaplıyoruz. Yani o yüzden amorti süreleri size bir ürünün ne kadar pahalı olup olmadığını size gösterir. İkinci olarak da ne kadar süreniz olduğunu size gösterir. Bu ne anlama geliyor? Siz bugün paranızı yatırdığınızda ne kadar sürede onu geri alabileceksiniz, onu size aşağı yukarı gösterir. Tabii ki şu an on dört ay olan amorti süresi yarın Ethereum fiyatı iki katına çıktığında yarı yarıya iner. Ama size bu işe girerken der ki tamam on dört ayda ben bunun parasını çıkaracağım. üç aşağı beş yukarı. Yani şunu merak ediyorum. Bu söyleyeceğim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama çok basit bir şey söyleyeceğim. Kripto paralar hakkında hiçbir şey bilmediğinizi varsayalım. Arkadaşlar basit matematik. yirmi bir milyon tane Bitcoin olacak. Her üç yılda bir çıkarılan Bitcoin azalıyor. Ortada cid-, ortada ciddi bir arz talep dengesizliği var. üç yılda bir Bitcoin halving'e uğradığında parabolik bir şekilde sen fiyatı artıyor. Yani ben bunu şu an kafamdan sallamıyorum. Bu söylüyor. Ben değil. Şimdi bunu niye gösterdim? Şundan dolayı. Yani üç yılda parasını çıkaran bir ekran kartını almak mı mantıklı? Yoksa etliye sütlüye karışmayıp Bitcoin alıp her halvingde ciddi miktarda karlar etmek mi mantıklı? Ben böyle olacak demiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu yıla kadar olanları size anlatıyorum. Eğer gerçekten o ekran kartı size üç yıl sonra parasını kazandırırsa sizin üç yılın sonunda o ekran kartını yirmi bin liraya aldı, aldıysanız parasını çıkardı. yirmi bin liranız var. E, o ekran kartı üç yılda parasını çıkarabildiği için belli ki madencilik sektörü çok kötü bir durumda. E, piyasada bir sürü ekran kartı var. Siz o ekran kartını satabilseniz on bin liraya satarsınız yarı fiyatına. O da iyi ihtimalle bence. Etti mi otuz bin lira. Yani yirmi bin lira bağlıyorsunuz. üç yılın sonunda otuz bin liralık sermayeniz var. Yani mantıklı mı sizce? Hayır değil. Bir de şunu diyenler var. Sen Ethereum kazıyorsun, bir coin kazıyorsun. E, fiyat ile amorti süresi hesaplamamalısın. Yani ne oluyor? Sen o Ethereum'u gidiyorsun borsada fiyata çeviriyorsun, dolara çeviriyorsun. Sonra dolarla ekran kartının amorti süresini hesaplıyorsun. Ya iyi de kardeşim, şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Yani biz burada, ya bunu diyen kişi eğer gerçekten Bitcoin maksimalisti değilse bunu dememeli. Ve herkes kolay kolay Bitcoin maksimalisti olamaz. Yani sen eninde sonunda on tane, yirmi tane, otuz tane, kaç tane ekran kartın, bir tane ekran kartın da olsa kardeşim son ekran kartını fiyatla mı alıyorsun? Yani dolarla mı alıyorsun? Evet. Faturanı fiyatla mı ödüyorsun?
Evet. Sen o kazdığın parayı çekebilmen için eninde sonunda fiyata dönüş yapmak zorunda mısın? Evet. Senin alım gücün fiyata endeksli mi? Evet. O yüzden kimse bana fiyat ile hesap yapılmaz demesin. Yarın bir gün gerçekten bizim ülkemizin para birimi gerçekten Bitcoin olur, El Salvador gibi. O zaman o şekilde hesap yapmaya başlarım. Ama ben bu şekilde hesap yapmaya devam edeceğim. Ben bu şekilde hesaplar yaparak iki bin on sekizdeki o ciddi düşüşlerde yedi kat kar ederek çıkabildim madencilikte. Yaşadıklarım bana maddi bir şekilde çok şey kaybettirirken, psikolojik olarak da çok şey kaybettirirken çok güzel deneyimler elde ettirdi ve o deneyimler sayesinde, stratejilerim sayesinde ve bu anlattığım, yani videolarımda anlattığım kafa yapım mı diyeyim artık, hesaplarım, bakış açılarım güzel karlılıklarla beni bugüne getirebildi. Ben de bunları anlatmak istiyorum. Kimse benimle aynı fikirde olmak zorunda değil. Ama biz daha çok basit bir amorti süresi hesabını tartışma haline getirmemeliyiz. Hele hele bu tartışmayı çok seviyesiz bir şekilde yapmamalıyız. Hele hele sırf bunun için hani efor harcayıp videoyla beni bence rencide etmemeliyiz. Ama gel gör ki toksik insan her yerde toksik insan. Neyse, devam ediyorum. Kusura bakmayın. Yeri geldiği için bu konuşmayı yapmak zorunda kaldım. Sonrasında Tim Beiko diyor ki amorti süresini tamamlayamamış ekran kartı kullanıcıları iki şey düşünecek. Bir, sistemden çıkmayayım Ethereum madenciliği bitene kadar. İki, sistemden çıkayım, ekran kartlarımı satayım, bakalım hangisi daha karlı, bunun hesabını yapacaklar diye iki farklı senaryo düşünmüş. Şimdi bu konuda ben de biraz konuşmak istiyorum. Videoda zaten bitmek üzere. Şöyle kendimi göstereyim. O şekilde konuşmak istiyorum. Şimdi eğer sen amorti süreni tamamladıysan, atıyorum beş yüz M H'lık bir rigin var ve amorti süreni tamamladın. Şimdi eğer sen bir beş yüz M H'lık bir rig daha alırsan, bunun amorti süresi de yirmi ay diyelim. Sen baktığında o ikinci beş yüz M H'ını, beş yüz M H'ının amorti süresini yirmi ay değil on ayda tamamlamış olacaksın değil mi? E çünkü sen birinci ekran, birinci beş yüz M H'lık yatırımını tamamlamışsın. O birinci beş yüz M H'lık yatırımın baktığında kazandığı parayı ikinci beş yüz M H'lık kasanın amorti süresini tamamlamak için çalışacak. Şimdi hal böyle olunca ben açıkçası büyük çapta madencilik yapan ve amorti süresini çoktan geçirmiş olan insanların hala ekran kartı alacağına inanmaktayım. Ben mesela yani çok büyük bir madenci değilim ama ben mesela bundan dolayı bir ay önce ekran kartı almaya devam ediyorum demiştim. E neden böyle demiştim? Çünkü zaten amorti etmişim. Ben alırken de amorti süreleri on dört ay gibi bir şeydi. Yani dedim ki ben bunları alayım, on dört ay değil de yedi ayda kendini amorti eder dedim. Gerçi alırken bayağı bir sıkıntı yaşadım. Onu başka bir videoda anlatırım ama ben de alırken zaten bu mantıkla almıştım. Yani demem o ki yine aynı kelimeyi kullanacağım. Ekran kartını amorti etmiş insanların eli gerçekten de çok güçlü. Yani şu an amorti ettiği sistemin üçte birini alan adam baktığında üç katı hızla kendini amorti edecek. Yani şu an mesela alsa adam dört ayda Ethereum madenciliği bitmeden kartları sana amorti edecek. O yüzden mantıklı mesela o insanın alması. Peki amortisini tamamlayamamış ekran kartı madencileri için iş nasıl? Biraz ne yazık ki karışık. Ben üç potansiyel senaryo görüyorum. Birinci senaryo, Ethereum madenciliği bitmeye her yaklaştığımızda ekran kartlarını amorti edememiş insanlar çok daha telaşlanacak ve bu merge yaklaştıkça ikinci el piyasası çok daha canlanacak ve fiyatlar düşecek. Fiyatlar daha fazla düşmeden bir kısım muhtemelen ekran kartlarını satacak. Yani şu anki ekran kartları hala Ethereum kazabiliyor olmasına rağmen bundan üç ay sonra çok daha ucuza ekran kartını satacağı için korkup, yani korkup demeyeyim, kendi sebepleri vardır. Herkesin risk algısı farklıdır. Ekran kartlarını sistemden çıkarıp ekran kartını satacak. Bunu yapan kişi de muhtemelen şu hesapla yapacak. Ben şimdi satarsam ekran kartlarımı el elde baş başta oluyorum veya işte birazcık kar etmiş oluyorum e, diyen insanlar bunu yapacak. Ve risk almasını sevmeyen insanlar böyle yapacaktır. Sonrasında muhtemelen bu insanlar ne yapacak? Tahminleri neydi? Ethereum madenciliği bitince ekran kartı fiyatları düşecek, ben daha erkenden satayım dedi, değil mi? El, el, el elde baş başta oldu. Belki birazcık kar etti. Sonra ekran kartı fiyatları Ethereum madenciliği bittiğinde ekran kartı fiyatları düşünce atıyorum on ekran kartı sattıysa o zaman geldiğinde belki on iki, on üç, on dört ekran kartı alabilecek. Böyle bir senaryo gerçekleşebilir diye düşünüyorum. İkinci bir senaryo şu. Birinci senaryonun aynısı ama ikinci senaryodaki vatandaş şunu yapacaktır birinci senaryodaki vatandaştan farklı olarak. Son ana kadar madencilik yapmaya devam edecektir. O zaman satacaktır ekran kartını. Ama öyle olduğu zaman ne olacak? Muhtemelen birinci senaryodaki vatandaştan çok daha ucuz ekran kartını satmış olacak eğer satmayı düşünürse. Şimdi hangisi daha karlı olur? Bunu ancak şöyle anlayabiliriz. Bu iki senaryodaki vatandaşlar da ayda bir Ethereum kazıyor olarak düşünelim. dört ayın sonunda dört Ethereum yapmakta. dört ay sonra Ethereum fiyatının ne olacağına bağlı bu. Yani ikinci vatandaş birinci vatandaştan dört Ethereum fazla kazdı ya. Ethereum'un fiyatı artık kaç olursa o adam o kadar kar etmiş olacak. Ama o Ethereum'dan kar etmiş kişi de birinci vatandaştan çok daha ucuz ekran kartını satacağı için orada artık hesabı bu kişilerin yapması gerekmekte. Üçüncü senaryo da açıkçası benim yapacağım şeydir. Yani eğer ben ekran kartlarımı amorti edememiş olsaydım bile bunu bu şekilde yapardım ki iki bin on sekiz yılında benim başıma gelen şey aslında baktığınızda bu. Yani amorti edemeden aldım ekran kartlarını. Ethereum bin dört yüz dolardan yüz dolara kadar düştü. Yani ama ben ekran kartlarımı satmadım açıkçası. Kazdırmaya devam ettim. İyi ki de kazdırmışım. yedi katı para kazandım yani. Bakın bunu da söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Üçüncü söyleyişim bu. Sonuna kadar Ethereum'u kazıp sonrasında da Ethereum kazımı bitince başka alternatif coinler kazmaya başlaması. Tekrar söylüyorum. Ben olsam böyle yaparım ama tabii ki de bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin riski kendinedir. Burada kesin olan tek şey Ne yazık ki amorti eden kişi en rahat insan olacak. E, amorti edememiş insanlar biraz diken üstünde çok önemli bir karar vermek zorunda kalacaklar. Yine yatırım tavsiyesi <laughs> değildir ama geçmişte yaşananlar önemli bir rehber bence. Ve yine diyorum, ben iki bin on yedi yılında Ethereum bin dört yüz dolarken ekran kartı madenciliğine girdim. yüz dolarlara kadar düştü. üç yıl boyunca kafayı yedim. Ben bu işe niye girdim, ne yaptım, ne ettim diye. Bir baktım yedi kat ka-, para kazanmışım. Keşke daha fazlasını yapsaydım. Ama o zamanla bugün farklı mı? Tabii ki de farklı. Ama düşünmekte fayda var. Son olarak beni korkutan konuya değinmek istiyorum. Videoyu Tim Beiko'nun bu röportajını lütfen dinleyin, izleyin. Ben konuşurken de arkada oynadı. Altyazısını görmüşsünüzdür eğer İngilizceniz varsa anlamışsınızdır. Kendisi diyor ki, yani kendisi baktığınızda Ethereum'un core developer'ı ve yine baktığınızda Ethereum'un sesi. Yani yani çoğu şeyi ondan öğreniyoruz. Ben açıkçası Tim Beiko'dan öğreniyorum. Belki başkası başkasını takip ediyordur ama ben Tim Beiko'yu takip ediyorum. Vallahi Vitalik'ten çok konuşuyor. Daha fazla açıklamalar yapıyor. Şimdi Ethereum'un sözcüsü diye düşünüyorum ve benim gibi çömez bir YouTuber değildir. Yani bu adam şimdi bu röportajı yapmadan önce belli ki üstüne çalışmıştır, yazmıştır, ezberlemiştir, her kelimeyi dikkatlice seçmiştir. Yani videoyu izlerseniz adam bayağı açık açık diyor ki bu saatten sonra ekran kartı almayın. E niye? Yani ben Ethereum madenciliği bitince başka coinler kazabilirim. Niye bunları söylemiyor? Yani öyle bir konuşuyor ki sanki Ethereum madenciliği bitince ekran kartı madenciliği bitecek. Öyle bir konuşuyor ki sanki Ethereum madenciliğinden sonra diğer alternatif e, coinleri kazmak hiçbir zaman karlı olmayacakmış gibi konuşuyor. Yani şimdi bunu bir insan niye der? Yani ben mesela madenci olarak başka coinler kazarsam Ethereum'un zararına mı? Hayır değil. Yani niye böyle bir şey söylüyor? Yani ben yalan söylediğini düşünmüyorum. Bir bildiği vardır yani, koskoca Tim Beiko diyesim geliyor. Yani böyle demek de beni biraz korkutuyor yani. Şimdi bu adam resmen aslında diyor ki Ethereum kazım bitince ekran kartı madenci bitecek demeye getiriyor. Eğer böyleyse işler sıkıntı tabii ki. Yani beni tek korkutan konu şu an bu videoda bu. Eğer YouTube'da beni takip ediyorsanız Discord sunucumuza da gelmenizi tavsiye ediyorum. Discord sunucumuza gelmek için hakkında kısmına tıklayıp Discord sunucumuz linkine basabilirsiniz. Karşınıza kurallar metnimiz çıkacaktır. Burada gördüğünüz emojiye tıklarsanız kurallar metnini kabul etmeniz gerekmektedir. Kuralları okudum ve kabul ettim derseniz doğrulanmış üye olmuş olacaksınız ve kanalımızdaki kategorileri ve kanallara erişebileceksiniz. Kripto para madenciliği gerçekten de çok büyük bir sektör. Böyle olduğu için çok fazla kategoriye sahibimiz. Bu kadar fazla kategori ve kanal görmek istemiyorsanız Örnek vermek gerekirse ağ madenciliği ve Android madenciliği ile ilgilenmiyorsanız bu kategorilere görünmez yapabilirsiniz. Bunu yapmak için kripto madenciniz kategorisine tıklayıp roller kısmından görüntülemek istemediğiniz kategorinin emojisini bulmanız gerekmektedir. Örnek vermek gerekirse ağ madenciliği kategorisini görmek istemiyorsanız turuncu kare emojisini bulup ona basmanız gerekmekte. Buna bastığım anda ağ madenciliğini görmeyeceğim. Eğer Android madenciliğini de görmek istemiyorsam sarı kutucuğu işaretlemem gerekmekte. Bastığım zaman gördüğünüz üzere istediğim kategoriyi kaybedebiliyorum. Eğer tekrardan görüntülemek isterseniz yapmanız gereken tek şey bu kutucuklara tekrardan basmak olacaktır. Discord sunucumuzda istediğiniz her soruya cevap bulabilirsiniz. Fakat verilen cevaplar zaman içerisinde ne yazık ki kayboluyor. Bu yüzden bu yıl bir forum sitesi açtık. Bu forum sitesine tıklayıp istediğiniz soruyu burada sorabilir, bilgilerinizi burada paylaşabilirsiniz. Her gün buradaki sorulara cevap vermek için forum sitesini kontrol ediyoruz. Son olarak Twitter hesabımı takip etmenizi öneririm. Twitter'da gerçekten çok fazla kripto para borsası ile ilgili yorumlarda bulunan fenomenler mevcut. Fakat hiç kimse kripto para madenciliği ile ilgili haberler paylaşıp bunları yorumlamıyor. Benim amacım bunu yapabilmek ve bunu yaparken de aslına baktığınızda ileride çekeceğim videolarla ilgili içerik biriktirmek. Kripto Madencinin sosyal medyası, sunucusu ve internet sitesi hiçbir şekilde kar amacı gütmeyen bir topluluktur. Tamamıyla bilgi paylaştıkça çoğalır ilkesiyle hareket eder. Kimseye telefon numaramı vermediğimi, özelden yazmadığımı ve para istemediğimi şimdiden söylemek istiyorum. Dolandırılmanızı hiçbir şekilde istemem. Bana ulaşmak için sadece Discord sunucusunu kullanabilirsiniz. Beni herhangi bir kanalda etiketlemeniz veya öneri şikayet destek ticket'ı oluşturmanız yeterli olacaktır. Sevgi ve saygılarımla herkese bol işler diliyorum.